Ey her işi hikmetli olan Allah'ım! Kâinatta abes, boşu boşuna ve hikmetsiz ne bir varlık, ne de bir iş vardır. Her şeyin yaratılışında birçok hikmet derc edilmiştir. Ancak varlığına şahit olduğumuz halde hakiki hikmetini bilmekten aciz kaldığımız çok şeyler de vardır. Varlıkların yaratılış hikmetleri konusundaki bu cehaletimiz gösteriyor ki, Hakim ve Alim olan ancak sensin. Ey Hakîm-i zülkemal! Kime hikmet verirsen ona pek büyük bir hayır ihsan edersin. Hazreti Lokman aleyhisselama da şükretmesi için pek büyük bir hikmet verdin. Lokman aleyhisselamın oğluna hitaben söylediği hikmetli öğütleri bizim de her daim kulağımıza küpe oluyor. Lokman aleyhisselam Allah'a ortak koşmamayı ve ardından da anne babaya iyi davranmayı öğütlemişti. Namazı dosdoğru kılmayı, iyiliği emredip kötülükten alıkoymayı ve musibetlere sabretmeyi de sözlerine eklemişti. Son olarak da insanları küçümseyip yüz çevirmemeyi, böbürlenerek değil, tabii bir tarzda yürümeyi ve ölçülü bir ses tonuyla konuşmayı tavsiye etmişti. Ey ibadetlere hikmetler takan Rabbim! Oruç ibadetine de birçok hikmetler derc etmişsin. Oruçlarımızın en başta senin uluhiyetine ve rububiyetine, daha sonra sosyal hayatımıza, iç dünyamıza, nefsimizin terbiyesine, nimetlerinin şükrüne ve Kur'an muhatabiyetlerimize bakan hikmetleri meyve vermesi için azimle çabalıyoruz. Orucun hikmetlerini en doğru tarzda anlamak ve bu şuurla ibadetimizi yerine getirmek istiyoruz. Ey Kur'an-ı Hakîm'ini hikmeti hakiki kılan Allah'ım! Her şeyin hakiki hikmetini ezeli kelamın olan Kur'an'ından öğreniyoruz. Niçin yaratıldığımızı, kainatın niçin var edildiğini ve nereden gelip nereye gitmekte olduğumuzu ezeli ilminle bize ders veriyorsun. Ey Rabbim! Ramazan-ı Şerif'in bu feyizli günlerinde Kur'an'ı iştiyakla okumayı ve hikmetli beyanlarını tefekkür edip hayatımıza ihlas ile aktarmayı bize nasip eyle. Amin.